Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Dinçer Karadayı Mikro Elektrikli Araçlar kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizler için Blade X Pro model elektrikli skuturu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, incelememize geçmeden önce kanalıma abone olup e, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. E, biliyorsunuz artık günümüzde e, bu elektrikli skuterlar e, bayağı bir yaygınlaştı. E, bunlardan e, bir tanesi de Blade X Pro modeli arkadaşlar. Evet, gerçekten e, bayağı bir güçlü bir model Blade X Pro modeli. E, teknik özelliklerinden isterseniz hemen ben bir bahsedeyim size arkadaşlar scooter'ın. E, yetmiş beş kilometre e, top speed'i var elektrikli scooter'ımızın. Oldukça güçlü bir model. E, bu modelin en büyük artısı e, çift motor olması. E, maksimum range de, yani menzili de yetmiş kilometre diyor arkadaşlar. E tabi bu yetmiş kilometre e, sizin kullanım şeklinize göre oldukça değişkenlik gösterir. Evet, e, voltajımız altmış volt, e, motor kapasitemiz iki bin dört yüz watt, e, yirmi üç nokta dört amper e, lityum e, iyon aküleri var aracımızın. E, maksimum e, taşıma kapasitesi de e, yüz yirmi kilogram arkadaşlar. E, şöyle bir koltuk e, var. E, biraz yayvan bir koltuğu var. Ama elimle bastırdığım zaman koltuğu bayağı bir yumuşak duruyor. Evet, e, burada ön ve arkada e, disk frenler var. Hidrolik disk frenler var. Oldukça güçlü. doksan, altmış beş, altı nokta beş lastik ebatları, tubeless lastikler. Ee, bakın burada arkadaşlar led farlarımız var. Ee, şöyle bir ayaklığımız var arkadaşlar. Burada şöyle bir çantası var. Burada bu çantanın içine e, şarj aletini falan koyabiliyorsunuz. Şöyle küçük bir şarj aleti var arkadaşlar aracın. Evet, girişine de bir bakalım isterseniz. Evet, bu şekilde. Ee, burada güzel bir bölmesi var. Buraya daha başka bir şeyler de konulabilir.
Evet. Başka ekstra ne gibi özellikler var? Süspansiyonlarının çok iyi olduğu söyleniyor kullanan arkadaş tarafından. Zaten şu an ben kontağı açıyorum. Kontak açık zannedersem. Tuşa bir kere bastım. Evet. Şu an aracımız çalıştı. Şurada vites modları var. bir, iki, üç. Bu sanırım e, gücüne göre e, aracın daha hızlı gitmesini istediğiniz zaman bu modlara göre bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada on off, evet, lambalarımız için hemen e, bir bakalım. Evet. Hemen arka ışığımız yandı burada arkadaşlar. Sonra şurada kornamız, ledlerimiz buradan yanıyor. Hemen bir bakalım. Evet. Işıkları gerçekten çok güçlü. E, geceliğin e, oldukça güzel aydınlatma sağlayacağını düşünüyorum. Ve bunun en önemli özelliği buradan e, çift motor mu yoksa tek motor mu ayarlayabiliyorsunuz. Bu da tabii ki tek motordaki gücü daha az. Çift motorda, çift motorda ise oldukça araç güçlü olacaktır. Güzel bir özellik arkadaşlar. iki bin dört yüz watt e, motor gücüne sahip. Evet, bakalım burada başka ne gibi. Burada katlanması için zannedersem şöyle bir aparatı var. Buradan herhalde sanırım katlıyoruz bu aracı. Evet, Blade X Pro. Bakın şu an burada da, evet. Şurada da evet, bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Ledleri açtım. Arkada da yanıp yanıp sönüyor lambalar. Evet, şarj girişimiz burası arkadaşlar. Şurada. Burada da bir şarj giriş yeri daha var. Evet, şu anki e, şarj hızı e, tek adaptörle altı saat civarı arkadaşlar. Ama bir adaptör daha takarsanız e, üç saat civarında bu elektrikli skuterı şarj etmeniz mümkün. E, evet, burada çift şarj aleti giriş yeri var. E, aynı zamanda bu elektrikli skuter'a e, ekstra pil eklemek de mümkün. Ekstra e, pil eklediğiniz zaman e, menziliniz e, iki katına neredeyse çıkabilir arkadaşlar. Mesela yetmiş kilometre ise bir yüz otuz yüz kırk kilometre çok rahat e, menzil yapabilecek hale gelebilirsiniz. E, bu pilleri de e, buranın altına konulabiliyormuş. Bunun üstüne de e, yedek pilleri koyabiliyorsunuz veya bunun içine de koyabiliyorsunuz. Artık bu zaten bunlar şu buradan sökülebiliyor. Bakın alien başlı görüyorsunuz burada. Bu şekilde e, bu elektrikli skuterumuzu da ekstra modifiye etmemiz mümkün. Şu an çift motor çalışıyor.
Gerçekten çok güçlü. Ee, bir deneme sürüşüne de çıkacağım sizler için. Arkada da amortisörleri var. Evet, burada da ledlerimiz var. Evet, şurada. Şunun bir e, plastiğinden herhalde bu çıkmış zannedersem. Buraya bir ayaklık daha ekleyebiliriz. Ayaklığı normalde burada. Bakın. Şurada. Bir ayaklık daha bu e, elektrikli skutura eklenebilir arkadaşlar. Evet, elektrikli skuterımızın şurada bir e, U S B çıkışı da var. Bakın burada e, cep telefonunuzu falan burada e, şarj edebilirsiniz. Zaten bakın şurada bir de telefon aparatı var. Bunu e, kullanan arkadaşım buraya takmış. E, telefonunuzu buraya taktıktan sonra e, burada da U S B girişiyle de aynı anda telefonunuzu şarj etmeniz mümkün. Bakın şuradan gazı veriyorum. Evet. Birinci kademedeyim. Şu an en yavaş kademedeyim. Şimdi hemen kademeyi arkadaşlar ikiye alıyorum. Evet, ikinci kademedeyim. Araç daha da hızlandı. Elektrikli skuterımız. Vallahi konfor olarak çok güzel hissettiriyor arkadaşlar. Evet, şu an single motordayım. Evet, dual motoru aldım. Evet, o arkadaşlar dual motorda inanılmaz hızlandı araç. Evet, şu an dual motordayım. Çiftli motordayım arkadaşlar. Muazzam bir hız verdi. Evet, tekrardan tekli motoru alayım. Gerçekten arada çok büyük fark var. Evet, bak, bakın şimdi tekli motordayım hala. Evet. Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Evet, şimdi çift motoru aldım. Evet. Anında bizim elektrikli araçlardaki sport mod gibi çok hızlanıyor. Bir anda hızlanıyor elektrikli skuterumuz. Motoru gerçekten çok güçlü. Evet, şimdi birazdan e, tekrardan bir tek motoru alayım. Yalnız e, bu tek motoru, çift motoru ekranda göremiyoruz. O biraz kötü olmuş. Bilmiyorum güncellemeyle falan düzelir mi ama e, onun haricinde bir de şu e, ön fren sağ tarafta. E, ön frenin sağ tarafta olması da bir tuhafıma gitti açıkçası. Normalde biliyorsunuz bisikletlerde e, arka fren sağ tarafta olur. Burada tam tersi, ön fren sağ tarafta arkadaşlar. Evet, tekrardan dual motoru aldım ve inanılmaz derecede araç hızlandı. Şu an göstergede hızımı göremiyorum ama bayağı bir hızlandım. Hatta ürkütüyor yani arkadaşlar. Bayağı ürkütüyor sizi. Alışkın değilseniz benim gibi bu tarz elektrikli skuterlara. Evet. İleride bir yokuş testi yapalım isterseniz arkadaşlar.
Bayağı tabii bu bunları güzel kullanabilmek için buna bir hakim olmak gerekiyor. Yani çok sürekli kullanıp bu araçla tabiri caizse hani bir skuter antrenmanı gibi yapmak lazım ki buna daha fazla şey yapabilirsiniz, alışabilirsiniz. Ama şeyi falan çok güzel. Otura selesi son derece rahat. Yani şu an her, selede herhangi bir konforsuzluk hissetmedim ama biraz selesi dar tabii. Hani biraz daha e, kalça kısmı geniş olan e, kişiler için belki biraz daha e, küçük gelebilir. Evet, şimdi çift motora aldım ve şeyi çıkıyorum. Evet. Çift motor da evet, bakın şu an yüzde yirmilik eğimi arkadaşlar çok rahat bir şekilde çıkıyor. Evet, çok güçlü. Evet, hala yokuş devam ediyor. Evet, bakın müthiş bir yokuş çıkıyorum şu an yüzde yirmi, yüzde yirmi beş arkadaşlar. En az, hatta yüzde yirmi beşin de üstüdür ve yokuş daha devam ediyor. Ve ben burada evet e, şu an evet yokuşun sonuna geldim. Gerçekten yokuş performansı muazzam. Evet, tekrardan tekli motora alayım ben. Buradan tek yavaş yavaş bir aşağıya inmeyi deneyeyim. Evet, şurada kendi haline bırakacağım motoru. Şimdi frenlerle ineceğim arkadaşlar. Evet. Biraz hafif bir ses yapabiliyor. Çünkü o da disk frenler, biliyorsunuz disk frenlerde hafif bir ses olması gayet doğal arkadaşlar. Ee, onun haricinde evet şu an geliyorum. Çok güzel. Gerçekten e, sing, e, dual mod motor oluşu çok ayrı bir hava katıyor elektrikli skutura. Evet arkadaşlar, şimdi çift motorda deniyorum. Wow, inanılmaz pati çekiyor. Müthiş. Skuter pati çekiyor arkadaşlar. İnanılmaz. Çok güçlü. Yalnız e, göstergede yirmi beş kilometre saati geçmiyor gözüküyor ama hızım şu an yirmi beş kilometreden çok daha fazla. Evet, tekrardan ben bir dual motora bir alayım. Evet, dediğim menzilde yaparsa yetmiş kilometrede çok sağlam bir mesafe. Yani yokuş performansı çok çok iyi aracın. Evet arkadaşlar, bu incelememizden şimdilik bu kadar. Ee, bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.